Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, değerli dostlar, yaşadığımız dünyada birçok acı, olay, hadiseyle karşı karşıya geliyoruz. Tabii olaylar, tabii meseleler her daim insanoğlunun gündeminde ve yaşamında olmuştur ve olacaktır. Birçok mesele vardır ki bizim tamamen irademizin dışındadır. Bu tabii olayların olması aslında Yüce Yaradan'ın iradesiyle alakadar olan bir şeydir. Örneğin yaşadığımız tabii olaylar içerisinde deprem vardır. Bunun yanında bir kısım kasırgalar vardır, tsunamiler vardır. Bazen bir kısım bizim hoşumuza gitmeyen rahmet yağmurları yerine işte dolular yağıyor. Ve böylece hayatı bizim için bir azaba, bir çekilmez hale getirmiş oluyor. Sorumuz şudur: tabii olaylar insan için bir Allah tarafından bir cezalandırma mı, bir bela mı, bir afet mi? Burada şöyle diyoruz, hayır. Tabii olayların olması Yüce Yaradan'ın kurduğu bu düzende Allah'ın iradesidir. Çünkü Yüce Allah bu evreni sebep ve sonuç ilişkisi esası üzerine kurmuştu. Yer her daim hareket halindedir ve bu hareketin sonu olarak yer küresi kendisini yenileme adına, canlı tutma adına depremler olacaktı ve bu depremlerin sonucu yer küresinde yaşam daha hoş ve daha güzel olmuş olacaktı. Ancak sıkıntı burada bizim depremi doğru bilmememiz, depremle ilgili tedbir almamamız ve depreme uygun bir yaşam yolu seçmememiz olmuştur. Şöyle ki, yani deprem bilinciyle yapacağımız evlerin, yapacağımız evin yerinin sağlam olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu depremde bizim korunmamız açısından, eman ve güven içerisinde olmamız açısından hem aklımızın, hem fikrimizin, hem bilginin ortaya koyduğu bir hakikattır. Ama maalesef bu hususta biz daha fazla kazanalım, depremi ve deprem gerçeğini bir kenara bırakalım. Oysa ki bizim ülkemiz Türkiye bir deprem coğrafyasıdır, bir deprem ülkesidir.
Biz bunu bir kenara bırakmamızla depremi reddedemeyiz. Deprem olacak, bu fay hatları yer be yer, işte yer değişecek, kırılacak ve bu kırılmaların sonucu bizim hoşumuza gitmeyen manzara ve olaylarla karşılaşmış olacağız. Bu manzara ve olaylarla karşılaşmamamız için depreme yönelik bilinçli olmamız ve doğru işler yapmamız, evlerimizi, binalarımızı depreme uygun yapmamız, yapmadığımız takdirde, yani biz manfaat ve çıkar peşinde kaçak haneler inşa ederek, daha fazla kazanım hesabıyla malzemeden eksilterek aslında kendimize ve insanlığa haksızlık ve zulüm yapmış oluyoruz. Ve bunu Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle beyan buyurmuş. Ve ma esabetkum min musibetin febema kesebet eydikum. Başınıza gelen birçok musibet kendi hazırladığınız işlerin sonucudur. Kendi yaptıklarınızın sonucudur. Yani biz eğer çürük binalar yapmasak insanlarımız bunun altında kalmayacak, yaralanmayacak, ölmeyecek, canlarımızı, azizlerimizi kaybetmemiş olacağız. Budur ki deprem insan için bir bela mı, bir afet mi? Bu şekil okumamız yanlıştır. Deprem tabiatın ve doğanın bir gerçeğidir, olacaktır. Depremin azaba dönmesi, belaya dönmesi aslında bir noktada bizim işlerimizle, bizim yaptıklarımızla alakadardı. Biz depremi kendimiz için bir azaba ve bir belaya döndürmüş oluyoruz kendi yanlışlarımızla ve kendi eksiklerimizle. İkinci bir husus daha var bu noktada. O da şudur. Evet, bazı olaylar da vardır ki onlarda aslında insan oğlunun amelinden ziyade bir kısım yine günahlarının etkisi vardır. Şöyle, eğer bir kuraklık oluyorsa, eğer rahmet yağmurları yerine seller, felaketler oluyorsa o anlamda bu noktada da Hz. Peygamberimizin beyanı var. Buyuruyor, kuraklığın sebebi meyve ağaçlarının, mahsulların, tarımın mahsulünü insanoğluna vermemesi, insanoğlunun zekatını vermemesi, insanoğlunun aleni günahlar işlemesi ve böylece Allah tarafından cezalanmasıdır. İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki, insanlar eğer birbirini sömürmeye kalkarsa ve normal bir pazarda uygun bir fiyatla satması gereken bir malı fahiş fiyatla karşı tarafa satmaya çalışarsa, karşı tarafı aldatmaya çalışarsa ve o insanı sömürmek niyetinde olursa, öyle bir topluma Yüce Allah rahmet kapısını kapatır ve o toplumda kuraklık olur, o toplumda maalesef sevilmeyen Allah tarafından cezalar ve belalar olmuş olur. Evet dostlar, toparladığımız zaman demek ki yaşadığımız doğal afet ve belalar olacaktı. Doğal ve belaların olması ilahi iradede olan bir gerçekti. Ancak doğal afet ve belayı bizim için bir cezaya, bir musibete, bir ne bileyim azaba çeviren şey bizim yanlışlarımızdı. Bizim çıkarcılık, manfaatçılık fikirlerimizdi, eylemlerimizdi. Millet olarak uyanıp gerçekten her açıdan hem yapılarımızı ıslah etmemiz, hem kendi amellerimizi ıslah etmemiz elbette huzur içerisinde yaşama sebebimiz olacaktı. Rabbim de bizi uyanıp onun rahmetine sığınanlardan ve içinde bulunduğumuz bu belayı, afeti bütün dünya ile beraber memleketimizden, ülkemizden, Türkiye'mizden Allah uzak eylesin. Beterinden milletimizi korusun. Ders alıp uyanıp doğrudan doğru işler yapma noktasında Allah bizi muvaffak kılsın.